Dostlar selamlar, Remzi Sizer ben. Bugün sizlerle beraber Corsair'in SP120 RGB Pro diye adlandırdığı fanın incelemesini yapacağız. Biliyorsunuz ben Corsair'in 570X kasasını kullanıyorum. Hemen şurada arkamda gördüğünüz gibi. Kasa gelirken ön tarafında 3 tane SP120 fanları geliyor yalnız arka tarafta egzoz fanı yok. Ve ben açıkçası SP120 Pro almadan önce Cooler Master'ın sıvı soğutma kitinde bulunmuş olan MF240R fanını almak istiyordum. Açıkçası sipariş de ettim AliExpress'ten ama yani adrese gelmişler yokmuş falan filan gibi muhabbetler döndü. Sonra ürün iadesini istediler. Tekrar gönder, gelsin. Yani anlayacağınız başım bayağı bir belaya girdi. Sonuç itibariyle fanı alamadım ve ücret iadesi geri istedim. Tabii onlarla da ücretimizi iade aldık. Baktık olacak gibi değil ve güzel bir senkronize de olsun diye ön tarafla arka tarafı SP120'den karar kırarak aldık. Umarım pişman olmayız <laughs> diyelim. Yani şimdiye kadar öndekilerden pişman değilim. Bunlarda da olmayacağım büyük ihtimalle. SP120 fanlarımız tekli, üçlü, kontrollü ve kontrolsüz satılabiliyor. Şu an benim aldığım tekli bir fan. RGB Pro olan modeli. İlk SP120 fanlar çıktığında zaten Pro değildi, RGB'ydi ama tam adreslenebilir değildi. Ondan sonra Corsair buna da bir güncelleme getirdi açıkçası. Dilerseniz direkt kutu üzerinden başlayalım. 120 santimlik bir fan. Bunun 140'ı da var. Kasanızın uyumuna ve görsel şovuna göre artık kendiniz istediğinizi alabilirsiniz. iCUE Corsair yazılımıyla kontrol edilebilir bu fan. Ve 1400 RPM'de çalıştığında 26 desibel ses veriyor. En fazla. Yani çok da rahatsız etmiyor zaten ki ben bu öndeki üçlü fandan bugüne kadar çok rahatsız olmadım açıkçası. Arka bilgilerinde yine aynı şekilde 3 amper 12 watt, yani toplamda 3.6 12 volt 3.6 watt güç harcadığını söylüyor. Gayet makul bir seviye. 1400 RPM'de 26 desibel hızının olduğunu söylüyor. Biz kutuyu açalım. Bakalım kutuda neler varmış açıkçası. Bu arada kutunun hemen arka bölümünde Corsair'in muhtemelen kullanma kılavuzu var. Şöyle çıkartayım. Garanti belgesiymiş. Aynı zamanda kullanma kılavuzu. Zaten bunları size yakın çekimde gösteriyor olacağım. Muhtemelen şu an siz de bakıyorsunuzdur. Evet. Biz maket bıçağıyla çalışmıyoruz. Makasla çalışıyoruz.
Şöyle açalım güzelim kutumuzu. Şu kutu açmalarda bir türlü biz bilmiyorum ya, çok iyi olamadık açıkçası. Evet. Çok bir şey beklemiyorum zaten. Açıkçası içinden ne çıkar ne çıkmaz gibi bir beklentim yok.
Güvenmiyorum da.
Çünkü bu fan yüzünden bayağı bir başımız belaya girdi. Hangi fanı alacağız, nasıl alacağız, niçin alacağız, nasıl duracak gibi düşüne düşüne artık şöyle gerekli işimize yaramayacak kullanma kılavuzları ve fanın kendisi geliyor. Hemen ön tarafta bizi karşılıyor. Şu şekilde zarar vermeden çıkartalım. Evet. Beyler, fan bu şekilde. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Bu şekilde gördüğünüz gibi rüzgarlı mı var desek. Hemen orta kısımda, alt kısımda 8 adetten oluşan LED sistemimiz var. Şöyle arka taraftan baktığımızda gözüküyor zaten, ben bunları size yakın çekimden göstereceğim. Yine arka tarafta 12 watt 0.3 amper dediğimiz, yani 3.6 watt 12 volt, sürekli volta watt diyorum bu arada. Bugün nedense öyle. Bakalım. Şimdi bu fanın bir eksiği var. Açıkçası zaten bu 3 fanı kullanırken de ben bu eksiği bayağı bir yaşıyorum. Corsair bundan önceki ML serisi fanlarında hemen şu taraflarda kauçuklu yapılarla titreşimi önlemek için belirli bir işçilik yapmıştı açıkçası. Bu fanlarda böyle bir şey yer vermedi. Maliyetten kaçmışlar yani anlayacağınız. Bu biraz can sıkabiliyor ama zaten iyi bir kurulum yaptığınızda hiçbir şekilde ses gelmiyor. Fan sesi alamıyorsunuz. Yani forumlarda görüyorum bazen. İşte SP120'ler çok ses çıkartıyor. Çok çok ses çıkartıyormuş vesaire. Şu an arkada 1400 RPM hızla dönen 3 tane SP120 var.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bana göre hiç ses yok şu an. Yani kulak rahatsızlığı olan kişiler belki de çok rahatsız olabilirler yani hassas kişiler ya da öyle söyleyeyim, alınmasınlar.
Fanla beraber iki tane kablomuz var. 3 pin ve 4 pin girişli. <clears throat> 4 pin girişli olan kablomuz tabii ki RGB. 3 pin girişli olan da anakarttan ya da kontrolcüden beslenebileceğimiz bir giriş. Zaten eğer Corsair tabanlı bir RGB kasa kullanıyorsanız kontrolcünüz mevcut olacak. Bunları direkt kontrolcüye bağlayıp fanı çalıştıracaksınız ve yazılım üzerinden kontrol edeceksiniz. Bunun dışında bakalım kutuda bir şey var mı? Evet, kutuda bir de fanı sabitlemek için 4 adet vidamız var. Sağ olsunlar, en azından bunu düşünmüşler. Kutu içerisinde başka da hiçbir şey yok. Evet beyler, Corsair'in SP120 Pro'ları böyle. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Ben Remzi Sizer. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.